Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçileri Fenerbahçe henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Makuta güzel yakaladı. Akanji.
Mbappe uzaklardan deniyor. Hadergjonaj. Alanyaspor topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmaz.
İşte şans. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Makuta. Hadergjonaj. Fırsata dönüşebilir, bitirebilecek mi? Şut geliyor. Gol! Alanyaspor. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Ribery şut çekiyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Yusuf Özdemir.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir. Ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Foden. Harika oynadı. Caicedo. Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Two added minutes has been indicated.
Boş alana iyi pas.
Richard tam koşu yoluna attı. Sergio Cordova içeri sürmeyi deneyebilir. Başarabilir mi? Çabasının karşılığını aldı. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Fenerbahçe için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Makuta. Hadergonay güzel yakalıyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Nuno Lima. Hadergonay kurtulmayı başardı. Heung-min Son alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Foden. Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Olise. Heung-min Son şut fırsatı yakalıyor. Sanırım offside. Evet, offside.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Substitution on the field, number nine. Coming on the field is number ten.
Tekrar offside. Mbappe. İşte şut! Ve gol! Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty-eight minutes is number fifteen, Son Heung-min.
Heung-min Son şu anda ligin gol kralı. Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Gelgitli bir mücadele izliyoruz. Bence beklentilerin ötesinde bir maç.
Evet, kritik büyük şans. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Sporar çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Substitution on the field, number eighty-eight. Coming on to replace him is number twenty-nine.
Yakın mesafeden kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.